Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enis, ne yapıyorsunuz? Bugün sizle beraber çıldırana kadar parkur oynuyoruz. Başladım. Ve uç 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 uç. Geçtim buraları. Oo! Bunu bitirmek istiyor. Bitireceğim. Aa! Aa! Görmek istedim. İblisler için akıyor. Neyse. Of. Şuralardan şöyle geçeceğiz. Ay ay düşme düşme. Buradan düşmüyoruz. Ay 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 ay. Ay. Devam, iyiyiz. Şu anlık iyiyiz. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Oh, tamam atlayalım. Uç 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 uç. Uç uç. Uç. Buralardan düz geçelim. Pastişkolar. Tamam yatak. Yataklardayız. Ay burası çok sıkıntı. Burası aşırı sıkıntı. Hayır. Direkt atlayalım. Buralar çok sıkıntı. Geç. Hayır. Hayır saymam ki. Şu an ölünce mesela burada doğdum, saymam bunu. Bu gerçekten şey sayılmaz. Nerede kaldıysam oraya gideceğim. Şuradaydım. Şuraya alalım şeyi. Checkpoint'i. Burada kalmıştım. Nerede kaldıysam orada, yoksa hile olur. Sonraki videomuzun konusu ne olsun? Yorumlara yazın. En çok ne istenirse onu yapacağım. Yani öyle saçma sapan bir şey değil tabii ki. Ay ay. Ya aslında şey isteyenler var. Birilerini trolle. Ama nasıl trolleyeceğim bilmiyorum. Ay. Ay içine girdim. Yataklar. Yine yatak. Neden her yerde yatak var? Hayır. Buralarda dikkatli olmam lazım.
Hayır. Heh, geçiyoruz. Hayır. Hayır. Saymam ki. Bu sayılmaz ama bu gerçekten. Ay. Bu gerçekten sayılmaz. Neredeydim? Şuradaydım. Şu kaçıncı olduğumu bilmiyorum. 3'teydim evet. Ya düştüm. Ya burada değildim ben. Ne oluyor? Hı. Hı. Zıplamalı bu şey ya. Tamam. İyiyiz. Sıkıntı yok. Yine neden her yerde yatak var? Yine yatak. Ya şu. Yine yatak. Her yerde yatak var. Bunlar. Hayır. Ya. Oha. Saymam ki. Zaten buraya gideceğiz. Çünkü çok uzun sürer öyle. Buzdolabıymış. Şurada checkpoint alayım. Şuna bineyim. Hayır yeter. Burada da bu sıkıntı işte. Burada da bu sıkıntı. Burada da bu sıkıntı olmasa neredeydim? Ay ne oluyor? Aa. Hı. Checkpoint alayım şuraya. Yeter. Neyse ki checkpoint almıştım. Oh.
Burada değildim ben. Arkadaşlar ya. Neredeydim? Buraları geçmiştim. Buradaydım. Tamam, aldım şimdi öyle. Ya almıştım checkpoint. Geçme time. Ha, buralardan direkt çık. Ya bu niye zor? 7 dakika oldu. Az kaldı, yine yatak. Neyse ki bu kolay yatak. Bitti. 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 Uhu. Bitti, çok güzel. Bunda döneceğim. Bu da değil bu. Uhu. Şunu oturacağım. Bu değil. Ya bu değil. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.